Merhaba herkese. Bugün size Lego'dan arı yapacağız. Şimdi Lego'dan arının gövdesini yapacağız. Böyle bir parça alıyoruz. Dörtlü burası. Ne böyle bir parça alıyoruz. Burası da dörtlü. Sonra bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Sonra da bu kaleyi alıyoruz dörtlü. Sonra bunu kenara bırakıp bu parçadan iki tane göstereyim. Sonra bunu buraya takıyoruz. Ve sonra da bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu parçayı alıyoruz. Ve sonra da kanadını yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alıyoruz iki tane. Sonra bundan iki tane. Sonra bunları buraya takıyoruz arkadaşlar. Takayım, bekleyin. Taktıktan sonra kanadını yaptık arkadaşlar. Sonra bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Ve sonra da gözünü yapacağız. Bu parçayı alıyoruz. Sonra bu parçayı alıyoruz. Sonra bu parçayı alıyoruz. Ve sonra da bunu buraya, bunu da buraya. Sonra da bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Vay arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Arkadaşlar sonraki videolarda istiyorsanız kanalımızda yazabilirsiniz, ne yapmak istiyorsanız yazın bana, ben yapayım. Görüşürüz. Bakın arkası.